Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Mini Games oynuyoruz. Ee, Mini Games'te hangi Mini Games oynuyoruz? Dragon oynuyoruz. Yanımda Talha var.
Evet, merhaba arkadaşlar, ben varım.
Hemen e, Dragon'u bilmeyenler için arkadaşlar, Dragon'dan kaçma, yani ejderhadan kaçma. Kaçarak ondan oynayacağız.
Dayı neredesin?
Bilmiyorum ki vallahi, ben bir tane çatıya çıktım. Ejderhalar arkadaşlar buralara, adalara, e, böyle buralara işte yapılara falan vuruyorlar. Bizi düşürmeye çalışıyorlar ve onlardan düşmeden hayatta kalmaya çalışacağız. En sona kalan da kazanıyor tabii ki, anladığınız gibi.
Ah, tam önümü kırdılar.
Böyle, ha! Altım gitti.
Ah ah ah, düşme lütfen. Öldüm.
Ben düşmedim. Ben öldüm mü lan? Tüh Allah seni.
Of. Düşerek öldüm var ya.
Ha, anladım.
Acayip bir şey oldu ya. Aha havaya
Bakayım ne yapıyor bunlar. Ah, bana gelmedi değil mi? Beni altındaki ev sanki kırdı biraz ama. üç kişi ölmüş şu ana kadar.
uçtum gittim abi.
Ah! Ha, anam azdı. Ah! Ay! Geliyordu az daha. Bayağı eğlenceli arkadaşlar çünkü yani sarıyor. Güzel. Good. Very good. Gelmeyin lan. Bundan sonra arkadaşlar mini games'ler de çekecek, gelecek çünkü biliyorsunuz e, çekecek.
Gidecek.
<laughs> Hafta içi her gün, hafta içi her gün ne alaka ya? Şey, her gün iki video geliyor arkadaşlar. Sabah on bir ve akşam beşte. <laughs> Sabah on iki ve akşam beşte her gün iki video gelecek. Bu yüzden artık serileri çoğalma, çoğaltmamız lazım. O yüzden mini games de çekiyorum. Da şu an harbi mi?
Ejderha geliyor.
Gelme. Gelme. Adam da oh.
Aa, altına geçti.
Aha geliyor lan. Ay yılan yanımdan geçti yalan. Hayır. Hayır. Yaşıyorum. <laughs>
Yanındaki adam öldü.
Yanındaki adam gitti mi? Ha, güzel. Aha dört kişi kaldı. Ben kazanacağım. Ben kazanacağım.
Paramparçık oldu.
Ay şurada bir tane adam var. Yok lan oğlum, ölmemiş yanındaki adam. Aha işte. Geldi. Ha! Ölmedim lan. <laughs> Ölmedim. Ne yapıyorsun kardeş? Adam altın set adın yanındaki ya.
Aa,
Şey kit almış.
yok onda.
Yanımdaki adam kit almış. Dört kişi kaldı ya. Yaşamam lazım. Yaşamam lazım. Çünkü yaşamak güzeldir. Ne alaka bilmiyorum ama güzeldir.
Adam geliyor geliyor geliyor.
Aa, daha iyi ki oradan gitmişim lan. <laughs> Ya adam olun.
Geliyor.
Ay. Oy. Hop. Yanımdan geçti gitti lan, çok korktum ha.
Of, şu üste doğru yavaş yavaş çıkmaya. Aha, adamla ben kaldım. Hadi düş lan. Nerede adam? Adam nerede?
Geldi altında altında. Ejderha altında.
Oh, geçti gitti.
<laughs> Altına geçti.
Adam nerede?
Altını kırar.
Ağzını kırayım senin. Ya lan ha ya ağzını. <laughs> İkinci olduk neyse arkadaşlar. Hemen e, çıkmayacağız bu odadan, tekrar bir odaya daha girelim.
Gel gel.
Oğlum var ya, yalnız ben düşmediydim orada. Paniklen şeye bastım. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, <laughs> bir.
dokuz, sekiz, yedi, dört, beş.
Darararan. Şimdi bu nereye gidiyoruz?
Dayı beraber aynı yere gidelim.
Heh, hemen Talha şuradaki bina var ya hemen. Bak bak bak.
Seni göremiyorum ki. Aa gördüm.
Bak gel gel gel. Hani şuradaki bina var ya.
He.
Sana girsin. <laughs>
<laughs> Bak. <laughs>
Oğlum bence burası tehlikeli lan. Çünkü üzerimiz kapalı ya. Kaçamayız adam akıllı.
Üste çıkabilir miyiz?
Gel gel şuradan şuraya hop. Buradan da şuraya. Tam burası daha iyi. Bence inşallah. Amin. Acaba acaba acaba. Oho, adam oraya nasıl çıktı lan? Oha, şurayı altı aldı götürdü lan. İyi ki şurada beklememişiz ha.
<laughs> Bekle.
Ah!
Aa!
Ah, yaşıyorum, hayattayım.
Dayı arkandayım.
<laughs> Ne yapıyorsun?
Bir buçuk kalbim var.
Oha, o kadar düştü mü lan? Gel gel gel. Şuradan bir yere çıkalım. Oğlum ne oluyor lan? Her yer parçalanmış. Oha Talha, orası hiç güvenli değil. Ah ah ah. Ah. Gel gel şunun üzerine. Ah, kafayı vurdum of.
Ben çıktım.
Ah! <laughs> İyi ki çıkmamışım. Ah, oha. Oha. Yaşıyorum.
Öldüm. <laughs>
Yaşıyorum. Yaşıyorum. Çok tehlikeli yerdeyim ya. Sen neredesin?
Öldüm ben.
<laughs> Ya of.
Aslında düşerek öldüm gene.
Şu ağacın üzerine gidebilir miyim ki? Hayır. Oh, altımdan geçti. Hop şuraya. Aa, ne yaptım lan? Hayır ya. Oh, yaşıyorum.
O senin durduğun yer vardı ya.
Yaşıyorum. Aha.
Sen düştün, ondan sonra ejderha geldi orayı kırdı.
Hadi ya. Ee, biliyorum yani. Ya bir de ben bilerek yaptım zaten Talha.
Okey.
Smoke weed every day. Aa, geliyor. Nasıl korkudan var ya. Hadi çabuk geç saniye ya. Allah kahretsin, çıkamadım.
Beş kişi.
beş kişi mi?
Evet.
Yalnız benim canım da az ya. Kazanamayacağım bence bunu.
Bence ya.
Bir anda üçü de düşüyormuş.
<laughs> Ne güzel oldu lan. Ben kaldım burada ya. Ya buraya gelecekler gibi hissediyorum.
Ha geliyor ejderha.
Nerede? Ay! Heh, tamam. Ağzını kırayım senin ejderha gibi. <laughs> Of. Kaç dakika oldu acaba? Hadi bir tane daha girelim. Hadi dört saniye tamam. Bir.
Sıfır.
Bir. Evet.
Şimdiki.
Girdik başka bir ele daha. Aha tamam, ben direkt şuna çıkacağım.
Tamam.
Direkt dibine doğdum şansıma. <laughs> Hadi bir tane daha gel. Çabuk beş saniye geç hadi. Geç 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 hop güm. Ben üstünde, ben en üstündeyim, tamamdır. Yalnız var ya sanki buraya çok geliyordu gibi hatırladım ben ya.
Olsun.
Neyse olsun.
Olsun, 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 olsun.
Kaçarız, bir şeyler yaparız. Adam gözümün önünde gitti garibim ya. Şu ok atanlara dikkat et ha.
Ah!
Aa! Yaşıyorum. <laughs> Aa!
Ah!
Oğlum var ya evi yok etti lan. Ağzını kırayım, ne yapıyor bu?
Ah! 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 Ah!
<laughs> Yaşıyorum ben hala.
La ben gene düşerek öldüm.
O ben yaşıyorum ya. Bir oradan vuruyor bir buradan vuruyor ya.
Bu ne ya? Ah!
Oğlum çok kötü oldu lan. Tam düşüyordum bir tane daha vurdu. Bir daha düşüyordum yine vurdu. Bir şeyler oldu anlamadım.
Beni havada tutuyorlar.
Beni havada sektirdiler ya.
<laughs> Hoplat.
<laughs> Ah, ah.
Ana ana.
Yaşıyorum tekrar yeniden. Ah, ah, ah. Ağzını kırayım senin ya. Of ya. Ya neyse arkadaşlar ya. Bu, bu Mini Games'te bölümde burada bitirelim. İkinci bölümde umarım şey yapmak dileğiyle, kazanmak dileğiyle. Her zaman da Dragon oynamayacağız zaten. Bu mini... <laughs> Bir konuşamadım. <laughs> Mini Games serisinde her türlü Mini Games oynarız. Mineplex serverında oynuyoruz zaten genelde mini games'leri. Güzel çünkü bayağı güzel şeyler var. Serverin I P'sini de açıklamada bulabilirsiniz. Görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Ha, bay bay. <laughs>
Bay bay.